Şimdi yaygın kullanılan e, bazı özelliklerden e, eklemeye devam edelim. Bir tane video ekleyelim örneğin buraya. Onun kontrollerinin nasıl e, kullanılacağını görelim. Bir de e, video ekleme deyince tabii e, akla iki yol geliyor. Bir, e, bir yolda örneğin YouTube gibi, Vimeo gibi bir yerlerden e, video dosyasını sitemizin içerisinde görüntülemek. E, onun e, ek, şey, etiketi e, iframe şeklindedir. Videoyu kendi videomuzu da buradan e, yükleyebiliriz. Önce onu görelim. E, şimdi ben burada e, H T M L dersleri görseller klasörü içerisinde bir video dosyası, e, şöyle kırk saniyelik bir e, küçük bir video dosyası koydum buraya. Bunu ben şimdi sitemde nasıl görüntülerim, e, onu göreyim. E, bu web sitesinden devam edeceğim için şöyle hemen artık zaten article'larım belli. Bunu da bir yeni bir article içerisine yerleştireyim ki çerçevelemiş olayım. Videonun e, elementi videodur. Burada hemen S R C source görünür. E, bu e, S R C'nin ne olduğunu zaten I M G'den anlamışsınızdır. Yani görseller e, klasörü içerisinde gördüğünüz gibi Aynavid bir M P dört şeklinde e, görünüyor. Bu yalnız çalışmayacak şimdi. Yine de göstereyim. E, şöyle bir şey çıktı ortaya. Bakın e, taştı dışarı. E, çünkü bunun e, boyutunu ayarlamamız gerekiyor. Yani genişliğini yüzde yüz. Çünkü e, biz bu videoya herhangi bir şekilde bir değer atfetmediğimiz için orijinal büyüklüğünde görünüyor ve çalışmıyor. Bunun için e, aynı zamanda herhangi bir biçimde kontroller de görünmüyor. E, çeşitli e, yani kontrollerin görünüp görünmemesi gibi e, ya da işte otomatik olarak çalışıp çalışmaması gibi e, çeşitli e, elementler var burada. Bunu hemen ben e, yani class olarak da yazabilirim C S S'e ama burada da yazabilirim. Hemen genişliği yüzde yüz olarak tanımlayayım. E, önce bir görünüşü bir düzenleyelim. Ondan sonra bunun yüzde yüz deyince tabii ki article'ın içerisinde yüzde yüz boşluklarıyla birlikte. Ee, yazmamız gereken şudur. Kontrollerin görünüp görünmemesini sağlamak için yazacağımız şey şudur. Controls yazıyorum, bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Controls yazıyorum ve e, oynatma, ses e, ve full screen gibi kontroller gördüğünüz gibi gelmiş oldu. Peki ben bunun otomatik olarak oynamasını sağlayabilir miyim? Evet, sağlarım. Onun için de autoplay yazacağım.
Autoplay yazacağım. Bu e, gö- gösterim yine çalışmayacak bu. E, otomatik olarak çalışmıyor. Şunu yazmak gerekiyor. Muted. Yani sesi kısık. E, autoplay bu muted yazılmadan çalışmıyor. Onu demeye çalışıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi otomatik olarak çalışıyor ve kontroller görünüyor. E ben bunu kontrollerin görünmesini, görünmemesini istediğim gibi sağlayabilirim. Kontrol yazmazsam mesela e, ne olacağı bellidir. Yani e, herhangi bir şekilde kontroller görünmeyecek. E, örneğin ben bunu tepeye bir e, banner görseli koymuştum. E, onun yerine mesela bu dönen yaprak videosunu e, görselin yerine kullanabilirim. E, peki e, bunun mesela kırk saniyelik bir videoydu. kırk saniyenin sonunda e, durmasını bekleyeceğiz tabii ki. Birazdan duracaktır bu. E, nasıl sağlarım? E, sürekli bir döngü halinde dönmesini nasıl sağlarım sorusunun cevabı da yine tek kelimelik. E, o tek kelime de loop. Loop yazdığım zaman bu birazdan, evet, gördüğünüz gibi durdu. Eğer ben buraya loop yazarsam, döngü yani döngü yazarsam bu video e, sürekli oynamaya devam edecektir. Şimdi bu devam etsin oynamaya. Şimdi biz e, bir de e, başka bir yol görelim. Aslında e, yani videoyu e, başka bir siteden göstermek e, şeklinde tanımlamamak lazım bunu. Yine bir article açıyorum ve bu article'ın içerisinde yazacağım şey bir sayfayı ya da bir sayfanın bir elementini kendi sayfamda içeride görüntülemek. Onun da adı iframe'dir. İframe e, yani burada gördüğünüz gibi source yazıyor burada. Source e, konusunda ben başka bir web sitesini yazarsam buraya e, bu da bir e, sitemin içerisinde görüntülenecektir. Bir web sitesini yazıyorum. E, H T T P S bildiğim, yani kendi web sitemi yazıyorum buraya. E, iki tane pardon e, iki tane slash e, ve imgelemler nokta com imgelemler nokta com sitesini yazdığım anda bunu kaydettim. E, gördüğünüz gibi bu e, loop devam ediyor. E, ben bunu yenilersem eğer aşağıda bir şey görünecek. Gördüğünüz gibi bir scroll. E, tabii buna çeşitli değerler atfetmeliyiz. Genişliğini, yüksekliğini ayarlamalıyız. Yani onu kastediyorum. Hemen ayarlayalım. E, buraya, buraya herhangi bir yere yazabilirim. Şuraya yazdığım anda. Genişlik e, yüzde yüz yapalım.
Ya da doksan yapalım. yüzde doksan genişlikte olsun. Biraz daha küçük olsun. Bir de yüksekliğini ayarlamalıyım. Şimdi yükseklik tabii değişken bir şey olduğu için buna belirli bir piksel değeri vermeliyim. Yani üç yüz piksel olsun. üç yüz, üç yüz P X. E, ve ben bu e, gör şeyi web sitesini burada bu şekilde içeride site içerisinde sitede görebiliyorum. E, margin auto dersem bir C S S'te bu ortalanacaktır gibi bir başka web sitesi e, bu sitenin içerisinde görünüyor gördüğünüz gibi. Şimdi e, bu iframe özelliğini şundan dolayı verdim. Ben e, bir video, yani yine bir article açıyorum ve ben başka bir videoyu, bir YouTube ya da Vimeo ya da bir işte video platformu videosunu burada ben e, kendi sitemin içerisinde göstermek istiyorum. Yani e, bu tür medyalarda paylaş diye bir buton vardır. Mesela şu video olsun. E, bu videoyu ben paylaşacağım. Öncelikle buraya paylaş butonu eklediğim zaman birçoğunda var. Gördüğünüz gibi bir tane link vardır. Bir de şöyle bir tanıdık geliyor olması lazım artık H T M L etiket sembolü yerleştir şeklinde bir e, özellik vardır. Gördüğünüz gibi burada iframe seçtiğim zaman tamamını otomatik olarak seçmesini sağlıyor YouTube. Seçtiğim zaman kopyalayacağım ben bunu. kontrol C kopyaladım. Hatta belirli bir yerden başlatmasını da sağlayabilirim. Ve ben buraya bunu yapıştırırsam eğer bu satır, daha fazla şey var tabii ki, işte allow full, full screen gibi, yani tam ekranı e, izin ver gibi ya da işte e, çerçeve e, frame border e, çerçeve yapılır mı istersek ya da genişliği, yüksekliği belirli sabit değerler bunlar. Bu değerleri arttırıp azaltabiliriz gibi. Hemen kopyalayıp yapıştırdım. Bu tabii yapacağımız en kolay iş oldu. Ee, kopyalayıp yapıştırdım ve bir e, YouTube videosunun izin verirse eğer, yani bu e, videonun sahibi izin verirse eğer biz bu YouTube videosunu burada açıp oynatabiliriz.
Merhaba arkadaşlar. H T M L dersleri.